Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Steam atölyesinden bulduğum Volvo FH16 aracımızla birlikteyiz arkadaşlar. Böyle bir mod arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Sarıcivciv komple dorsesiyle birlikte takım halinde bir mod arkadaşlar. Tamponu falan bu şekilde, çamurluklar bu şekilde. Gördüğünüz üzere aracımızın bir de içine bakalım. İçinde pek bir şey gözükmüyor ama olsun. Gene de gösterelim. Şu arkadaki tabelamız var. Işıklı pano. Yani içi sade. İçinde pek bir şey yok. Peki biz bu arada neredeyiz arkadaşlar? Hemen göstereyim. Norveç'teyim. Norveç'te Oslo'dayım şu anda. Oslo'dan Stavanger'a gideceğiz arkadaşlar. Gideceğiz dediğime bakmayın. Sadece işte navigasyonu oraya göre ayarladım. Orada şuradan şöyle gideceğiz arkadaşlar. Bakalım yani gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Gidemediğimiz yerde artık bırakırız. Öyle devam edeceğiz. Çıkalım abicim şuradan. Aracımızın marşına bir basalım. Evet dostlar, sizler nasılsınız? Keyifleriniz, sağlıklarınız, saatleriniz nasıl? El frenimizi de indirelim. Yola çıkalım. Dayıoğlu ben mi çıkabilir miyim? Eyvallah hacı abi, eyvallah. 750 beygir bir motorumuz var. 6 vites şanzımanımız var arkadaşlar. Ve şu anda sırtımızda da 23 ton meşrubat yükü taşıyoruz. Yola çıktık. Şöyle usul usul gidiyoruz. Evet dostlar, sizler nasılsınız? Keyifleriniz, sağlıklarınız, saatleriniz nasıl derken? Ya sana niye bakıyorsun kameraya arkadaş? Ne oldu? Baktım başın göğe mi erdi? Çarptık işte anasını satayım. Moralim bozuldu ya. Evet, şimdi şöyle hazırlığımızı yaptık. Yola çıktık derken kavşağa geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi bu mod benim çok hoşuma gitti. Şey kapalı. Niye ötüyor bu? Allah Allah. En son kapattıydım diye hatırlıyorum ama neyse, açık kalmış da olabilir. Lan bir önceki yolculukta ötmedi, şimdi mi öteceksin tuttu? Evet arkadaşlar, T-Range hakkında ne düşünüyorsunuz? Renault'un yeni elektrikli aracını oyuna sürdüler. Onun hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Hoşunuza gitti mi? Beğendiniz mi?
Yüklendi demeyeyim de benim bu videoyu çekeceğim zaman söylediklerini size söyleyeyim. Açıklama yaptılar. Yarın tanıtımı yapılacak. Yarın bir toplantı yapılacak dendi. Daha öncelerden biliyoruz ki yapılan toplantılar sonrasında hoppa vallahi sıyırdık ha, yatıyorduk az daha. Yapılan toplantılar sonrasında bizlere tekrardan duyurularını gerçekleştirecekler. Muhtemelen de bu sefer kesin ama kesin çıktığını söyleyecekler diye umut ediyorum. Hani ben bu videoyu bir gün öncesinden hazırlıyorum sizlere. 1.50 güncellemesinde bayağı bir değişiklikler oldu ama optimizasyon sorununu bir türlü çözemedik arkadaşlar. Bunu nasıl çözeriz, nasıl ederiz? İnan ki hiçbir fikrim yok. Acil buna bir güncelleme gelmesi lazım. Truckers MP modu güncellendi. Truckers MP'yi kullanabiliyoruz artık. Yakın zamanda Promost da gelir diye düşünüyorum. Ama hani Promost'un ne zaman geleceği hakkında hiçbir fikrim yok. Promost gelirse nasıl bir değişiklikler olur? Nasıl bir harita yapar bu sefer? Gerçekten bilmiyorum. Çünkü oyunun şeyi komple değişti ya arkadaşlar. Oyun motoru. O değiştiği için nasıl anlatayım size? Yani oyun motorun komple değiştiği için Promost da bayağı bir büyük bir güncelleme geleceğini düşünüyorum. Adamlar onun için uğraşıyorlar. Şuradan çıkalım. Aslında bu Volvo'yu alıp komple sıfırdan kariyer serisinde kullansak mı, ne yapsak? Şuradan atlayalım abicim. Kendi şeridimize de geçelim şimdi. Tamam. Mük mük. Gayet güzel gidiyoruz. Tamam hadi yürü. Helal olsun lan, yol verdi bana. Vermez sandıydım ben ama. Gerçi vereceğini bileydim yola da atlardım da. Bu seferlik böyle oldu, yapacak bir şey yok. Gene de sağ olsun canım. Durmaya da bilirdi. Biliyorsunuz benim yapay zekalarla, NPC'lerle biraz başım dertte. Önüme kırarlar, lambur lumbur şerit değiştirirler. Onlar yüzünden bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. Ama sağ olsun bu durdu.
Demek ki bunu kodlarken yanlış kodlamıştır o arabayı. Steam atölye modları direkt olarak demeyeyim de normal internet üzerinden bulmuş olduğunuz modlara nazaran daha hızlı bir şekilde, hoppa, iyi yırttık ha. Daha hızlı bir şekilde güncelleniyor. Yani atıyorum oyun 1.50'ye güncellendiyse aşağı yukarı ertesi gün veya en fazla 2-3 gün içerisinde Steam atölye modları güncelleniyor arkadaşlar. Hani bilgisi olanlar biliyordur ama bilgisi olmayan arkadaşlar için söylüyorum ben. <clears throat> Çıktık. Ben de elimden geldiği kadar Steam modları kullanmaya çalışıyorum. Şu anda aşağı yukarı bu şeyde, sevimde 25-26 tane mod var. Bunların 8 tanesi falan araba modu. Kalanlarını işte grafik modudur. İşte hava yok, hava modu yoktu. Ne vardı? Trafik modu var. Öyle 2-3 tane modlarım var işte. Oo, kaza olmuş. Dayı uçağı kaçırmışlar, uçağı. Aklın neredeydi sen onu indirene kadar? Steam modu kurmak çok kolay arkadaşlar. Direkt Euro Truck Simulator'ı tıkladığınızda orada sayfanın üstünde çıkan resmin hemen alt tarafında seçenekler var. Orada işte atölyeyi bulacaksınız. Atölyeye tıkladığınız gibi direkt sizi modlar bölümüne atıyor. Modların oradan modları inceleyip kimisinde tek fotoğraf oluyor çoğunlukla. Kimisinde içerikleri gayet güzel bir şekilde adam atıyorum 3-4 tane fotoğraf koymuş. Hani o modun ne işe yarayacağını birebir gösteriyor bize. Oralardan tek tek bulup bulup abone ol butonuna tıklayarak direkt bilgisayarımıza indirebiliyoruz. Biz abone ol diyoruz, o direkt otomatikman indiriyor ve bizim mod sayfamıza düşüyor. Oyun içine girdiğimiz zaman da direkt mod yöneticisine tıklayıp oradan indirdiğimiz modu ya da modları çift tıklayarak sağ tarafta bulunan kutucuğa doğru atıyoruz ve modumuz aktifleşiyor. Şöyle bir şey var. Çok mod olunca birbiriyle çakışma ihtimali var. Veya farklı şeyler yüklemeye çalıştığınız zaman oyun içindeki Doku modlarını, doku kalitesini bozabiliyorsunuz. Kalitesi demeyeyim de renkleri bozuluyor. O da rengi baya baya kötüleştiriyor. Pembe beyaz bir renk oluyor. Geçen hatta kariyer serimde giderken köprünün kenarında alt köşe tarafı olduğu gibi pembe beyazdı. Orası niye öyleydi bilmiyorum. Kalan her yer normal. Bir tek orada vardı sıkıntı. Bilemedim. Modu kuruyorsunuz arkadaşlar. Eğer kurduğunuz mod skin moduysa arabaya aksesuar yaptırıyorsunuz. Yok skin modu değil, normal arabaysa mod bayine erişin seçeneği çıkıyor. Araç satın alda. Yani çevrim içi mi satın almak istersiniz diyor. Seçilen mağazaya mı gitmek istersiniz ya da mod bayine erişin çıkıyor. Mod bayine erişin derseniz direkt olarak size mod bayine gönderiyor. Gönderiyor derken oradan seçmeniz için size araçları gösteriyor. Oradaki araçlardan seçeceksiniz. Ne istiyorsanız özelleştirebilirsiniz. Ama benden size ufak bir tavsiye, özelleştirmeden önce o arabayı satın alıp garajınıza koyun. Kullan deyin. Ondan sonra özelleştirin. Çünkü satın almadan önce özelleştirmeye kalkarsanız yapılı olan aracın aksesuarlarını bozabilme ihtimaliniz var. Tekrar gir çık yaparak normale çevirebilirsiniz. Ayrı bir mevzu. Ama uğraştırıyor işte. Benden size nacizane bir fikir, nacizane bir tavsiye. İster uyarsın, ister uymazsın. Karar senin. Hani gene sen bilin de ben diyeyim. Velhasıl kelam öyle arkadaşlar. Atıyorum şu anki araç gibi şey almak istiyorsanız eğer çiftli, hani hem kupa hem dorse modu yüklediyseniz dorse'de dorse satın alma bölümünde çıkıyor arkadaşlar. Yol boşken şöyle bir pardon. Yol boşken dedim bir şey alayım, kayıt alayım. Videoyu yükledikten sonra bunu da shorts olarak atarız. Dediğim gibi olay bu şekilde arkadaşlar. Dorse'den de, dorse yöneticisinden de o şekilde alabiliyorsunuz. Dorse yöneticisi değil, pardon. Dorsa. Bir de konuşmayı becerebilsem. <laughs> Dorse satın almadan da o şekilde yüklü olan modu bulup alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelen yoksa ben de geçebilir miyim?
Eyvallah eyvallah, geçtik geçtik, kaza yok bela yok, sakin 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 uçuyoruz. Ne diyecektim ben size? Sollayabilir miyiz? Çıktım bile. Harbi harbi çıktım bile. Seni sollayabilir miyim? Seni de solladım. Helal olsun bana lan. Kaza yapmadık, bela yapmadık, solladık. Abi rotardarda niye bu kadar şey yapıyor çözemedim ya. Çok savuruyor. Hı. Bir düz yola çıksam komple dışarıdan çekim yapacağım ama. Ops. Allah'tan hasarsızlık modumuz vardı. Yırtıyoruz bir şekilde ya. Neyse vallahi ne araç kalırdı, ne dorse kalırdı, ne yük kalırdı ya. Zor zor. Bu işler böyle zor. 1.50 sürümüyle birlikte parahilesi ve levelhilesi çekmemi ister misiniz arkadaşlar? Yani isterseniz, talep ederseniz onu çekmeyi planlıyorum. Aracımız bu şekilde. Evet, kazasız belasız dışarıdan gösterdim. Hemen kaçayım içeriye. Abi burası ne güzel bir şey böyle ya. Vallahi bütün gişelerden ücretsiz geçiş hakkımız, şey ücretsiz diyorum ya. Turnikesiz geçiş hakkımız var. Haldır uldur geçip duruyoruz vallahi.
Bu tepedeki ışıklar falan hep modda gelen ışıklar arkadaşlar. Ben bir tek havalı korna ekledim buna. Bir havalı kornamızı ekledim buna. Vallahi sarhoş gibi gidiyoruz ha. Başka ne ekledim? Öne bir de çakarlar ekledim. Başka hiçbir şey eklemedim arkadaşlar. Tam takır kuru bakır tertemiz bir araç. Her şey yapılı. Ve ben buradan sollamaya çıktım da abi bunun ön arkası full çakılıymış. Karşıdan bir gelen olursa ayvayı yedik. Christian Sant keşfedildi diyor. Evet dostlar, ben burada videoyu keseyim. Yükü boşaltacağımız yere geldiğimde tekrardan sizlerle görüşürüz. Gitmeyin bir yere ha, buradayım.
<clears throat> Evet arkadaşlar, geldim. 3 kilometre 2 kilometrelik bir yolum kaldı. Stavanger keşfedildi dedik. Giriş çok güzel oldu ha, çok manidar. Ben girer girmez keşfedildi yazısı çıktı. Benim hoşuma gitti. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Valla yükümüzü bir teslim edelim. Bundan sonra bir tane de şey modu var arkadaşlar. Gene bir Volvo modum var. O da mavi. Ama onu nasıl desem, onu yüklemek için biraz zaman lazım. Peş peşe iki tane Volvo modu yüklemeyelim diye düşündüm. Öncelik sarı. Sarı çok hoşuma gitmişti benim. Sarıcivciv. Vallahi bir kayıt alam dedik var ya, arabanın pertini çıkarttık ha. Bunları siz görmeyeydiniz daha iyi olurdu ama. Neyse, bu seferlik böyle olsun bakalım. Abi dolap beygiri gibi dolandırıp duruyorsun sen beni. Lan daha yeni de buradan geldim ya ben.
Bu burada dur demiş. Ben <laughs> dış kamerada olduğum için kaçırdım onu. Hemen yükümüzü şöyle teslim edelim. Aracımızı da dışarıya çıkartalım. Dışarıda bir görelim. Ondan sonra sizinle vedalaşalım arkadaşlar. Şöyle bakayım. Yok, burada da vedalaşabiliriz ya. Şöyle güzel olur diye düşünüyorum. Evet dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı lütfen esirgemeyin. Ben kapatıyorum. Bugünlük buraya kadar yeter diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın dostlar. Görüşürüz.